Merhaba arkadaşlar. Ulus, bir tane merhaba yapmak ister misin oğlum?
Merhaba.
Merhaba.
Araba.
Araba. Biz Hot Wheels arabalarına bakmaya geldik. Çok güzel arabalar var. Çok, çok kararsız kaldık.
Hızlı gidiyor.
Ne yapıyor?
Buraya geliyor sadece.
Böyle geliyor. Ben bunu çözemedim çok fazla. Ha, araba yıkama. Evet, araba yıkama salonu. Şurada renk değiştiren arabalar var. Ama ben en çok şuradakileri beğendim. Şimdi size göstereyim. Bir de şöyle bir serisi var.
Baba.
Hot Wheels'ın.
Baba.
Şurada araçları falan var. Ben yukarı çıkıyor aracı burada.
Baba. Baba. Baba.
Gerçekten çok hoş bir serisi. Şimdi bunu çözmeye çalıştım ben. Bu neydi? He, şöyle şurada gösteriyor zaten. Araba fırlatıyor.
Baba. Baba.
Ben en beğendiğim seriyi göstereyim bunları. Şimdi deminden bir arıyordum, buldum. Şöyle bir akrep araba var.
Çok güzel kapatsana. Baba. Kapatsana. Baba.
Bunu çok beğendim. Bir de şöyle bir tane var. Bol ışıklı bir araç. Bu gerçekten çok orijinal bir araba. Şu alttaki de aynısı. Bir tane daha ilginç bir araba göstereceğim size. Bence mükemmel yapmışlar bu arabayı.
Baba.
İzlemesi bile zevkli. Akrep. Şöyle bir araç da var. Ama bu tekerlekleri yere bastığı için çalışmıyor. Normalde ağzını kapatıp açıyor. Köpek balığı. Bu da gerçekten çok hoş bir araba. Şimdi az önce göstermiş olduğum arabanın devamlı serisi var. Farklı rengi. Şöyle. Böyle bir. Arkada mavisi de var. Şöyle bakayım çalışacak mı? Çalıştı.
Baba. Baba.
Baba. Baba.
Şöyle.
Baba. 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 Baba.
Köpek balığı. Ulus'un ilgisini çekti. Hadi bir tane hoşça kal yap arkadaşlarına. Bak bana Ulus'cum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.